Ben hala sarayda Sayın Erdoğan'ın kulağına erişmek için bir güç mücadelesi yaşandığını düşünüyorum. Tabii bu konuda Mehmet Şimşek'le Gaye Erkan yalnız değil.
Amerika sizi bozdu.
Evet, evet.
<laughs>
Tamam. <laughs> Yani domuzlu bir şeyler yedim galiba yanlışlıkla.
Yapmayın bunu Atilla, yapmayın. Muhalefet kazansaydı ne yapar?
Tek cümleyle söyleyeyim. Toplam acı aynı olurdu ama acıyı çekecek olanların isimleri ve adresleri değişirdi.
Atilla Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, Amerika Birleşik Devletleri'nden günaydın.
Nasıl Amerika?
Bildiğiniz gibi kendine göre sorunları olan, kendine göre de avantajları olan bir ülke. Tabii benim için yabancı bir yerde ilk defa on yedi yaşında bursla gelmiştim buraya. altmış iki yaşındayım. Onun için rahatım ben.
İngilizceye gitti, gittiğinizde mi öğrendiniz Amerika'ya? Yoksa Türkiye'deyken biliyor muydunuz?
Hemen hiç bilmiyordum. Ben Avusturya Lisesi öğrencisiyim. Çok az bir İngilizceyle gittim. on yedi yaşında burada lisede öğrenmeye başladım. Bu yüzden de hiçbir zaman aksanım düzelmedi. Yani herhangi bir Amerikalı veya İngiliz, İngilizcenin benim ikinci dilim olduğunu bilir. Ama yazılı olarak gayet başarılıyım ve hayatımı da büyük ölçüde İngilizce bilmeme borçluyum. Diğer bilgilerim, ekonomi, finans, siyaset olsun. Bunlar maalesef dünya pazarında çok iyi İngilizce bilmeden çok fazla bir değer kazanmıyor. Çok erken yaşta başlamak lazım. Çocukların inanılmayacak kadar plastik, yani esnek beyni var. E, dört beş yaşındaki bir çocuk eğer doğru eğitimi alırsa üç dört dil rahatlıkla konuşabiliyor ve bunları ana dili gibi konuştuğu gibi büyüdükten sonra da unutmuyor. Bu yüzden lisan eğitiminin muhakkak çok erken başlaması lazım.
Tam da bu noktada e, Cambly.
Cambly'nin online eğitiminde zamanı veli seçiyor. Bütün öğretmenler ana dilleri İngilizce ve üstelik bunlar yani pedagojik formasyon almanın ötesinde çeşitli alanlarda uzmanlaşmışlar. Dolayısıyla çocuk eğitim aldığını hissetmiyor bile. Adeta eğlenerek, kendi ilgi duyduğu alanlarda sohbet ederek İngilizcesini geliştiriyor. Benim de iki tane torunum var. dört yaşındaki bir çocuğa formal eğitim vermenin imkansız olduğunu bütün veliler bilir zaten. İzleyicilerimiz inanmak istemeyebilir ama artık yani Atilla Yeşilada Föş olarak Cambly'nin yüzlerinden biri olarak da tanınıyor. Yolda veliler sık sık durdurup Cambly'yi anlatıyorlar bana.
Evet. Bir aylık bir tanışma paketi var. Sınırlı bir süre için bir aylık aboneliklerde yüzde yirmi indirim var. Bir ders yüz doksan dokuz liradan başlıyor ve Cambly'ye teşekkür ederim. Atilla Bey, en çok merak eden şeyden başlayalım. P P K'dan başlayalım.
Evet.
Perşembe, Perşembe günü Gaye Erkan Başkanlığındaki Merkez Bankası ikinci defa para politikası kurulu topluyor. İlk e, toplantıda geçen ay yapılmıştı. Faizler yüzde on beşe çekilmişti. Bu ay ne olacak? Herkes bunu bekliyor. Nedir sizin beklentiniz?
Şimdi ilk önce asgari olarak ne kadar, e, politika faizinin arttırılması gerektiği sorusuna elden geldiği kadar veriye dayalı bir cevap vermeye çalışayım. Cuma günü T C M B'nin Temmuz Beklentiler Anketi açıklandı. Burada E, yıl sonu on iki ay ve yirmi dört aylık enflasyon beklentilerinin parasal sıkılaştırmaya rağmen yükseldiğini gördük. Yıl sonu kırk üç, gelecek sene sonu otuz üç ve yirmi dört ay sonra on dokuz buçuk civarında. Şimdi merkez bankaları manşet enflasyona göre politika yapmaz. Bence Gaye Erkan'ın parasal sıkılaştırma konusunda ciddiyetini ispat etmesi, piyasalarda kredibilite kazanması için bu sefer P P K'da politika faizinin yirmi dört ay sonraki enflasyon beklentilerine eşitlenmesi lazım. Bu da yirmiye gelmesi gerektiğini gösterir. Yani beş yüz baz puan daha faiz arttırımı asgarisidir bu işin. Zaten bütün bu konuda yapılan anketleri okuyamadım ama Forex anketine göre de piyasa beş yüz puan bekliyor. Ve önemli olan bunun arkasından da bir önceki P P K açıklamasında yer ve tutanaklarında yer verildiği gibi enflasyon gelişmelerine göre faiz artırımlarının devam edeceği söylenmeli. Açıkçası bu toplantı çok kritik. Bir, belki biraz sonra konuşma şansımız olur. Erdoğan hakikaten her gün attığı sürpriz adımlarla iyimser anlamda bizim gibi muhalifleri ve uzmanları şaşırtıyor. Ama e, Batı ile yakınlaşma, Körfez'den para getirme, bütün bunların yanında en önemlisi para politikasının normale dönmesi. Çünkü para politikasının gerçekten enflasyonla mücadele edecek bir düzeyde sıkılaştırılmadan diğer bütün çabalarınız boşa gider. Yani Türkiye'deki piyasalar dengeye oturmadığı için hiçbir şekilde yabancı yatırım ev hatta yapacağından çok daha azını yapar. Ve bir Nuray Babacan'ın hafta içinde bence çok önemli bir e, haberi çıktı. Burada Erdoğan'ın bu kadar faiz artışından bile çok rahatsız olduğu iddia ediliyor. Bu haber ne kadar gerçek bilemiyorum ama şu kesin. Erdoğan'a öğüt veren bir eski grup vardı. Bunlar yeni ekonomi modelinin taraftarıydılar ve Mehmet Şimşek, Gaye Erkan ikilisinden fevkalade rahatsızlar. Ve ben hala sarayda Sayın Erdoğan'ın kulağına erişmek için bir güç mücadelesi yaşandığını düşünüyorum. Tabii bu konuda Mehmet Şimşek'le Gaye Erkan yalnız değil. Benim görebildiğim kadarıyla İbrahim Kalın, Hakan Fidan ve muhtemelen güvendiği yabancı çevrelerde Erdoğan'a para politikasında çok fazla itiraz etmemesi gerektiğini söylüyorlar. Eğer Erdoğan değiştiğine ve ekonomide akılcı politikalar izleyerek Türkiye'yi düze çıkartacağına e, inancı güçlendirmek istiyorsak Erdoğan'ın bu hafta alınacak karara itiraz etmemesi ve faizlerin en az yükseltiye yirmiye yükseltilmesi, önümüzdeki aylarda da enflasyon beklentilerinin seyrine göre gerekirse parasal sıkılaştırmanın devam edeceği mesajının çok somut bir şekilde verilmesi gerekiyor.
Peki bununla bağlantılı olarak şöyle sorayım. Biliyorsunuz bir de Körfez ziyareti var. Bu Körfez ziyaretinin seyri ve içeriği faiz kararı üzerinde etki eder mi sizce?
Ama yok, şu aşamada yok. Yani bir noktada eğer e, Körfez'den, e, batıdaki fon yöneticilerinden, dünyanın herhangi bir yerinden yüksek miktarda sıcak para gelirse bu hem Türk lirasının değerini arttırır hem enflasyonu baskılar.
Dolayısıyla para politikasının sırtına düşen yük azalır ama bu aşamada değil. Para politikasının en azından yaz sonuna kadar bu yükü tamamen sırtlaması gerekir. Gördüğüm kadarıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nın emriyle akaryakıtta Ö T V de arttırıldı. Bir miktarda bütçe politikası Türkiye'de enflasyonla mücadele yükünü devralacak ama bu yapılan zamların ilk etkisi enflasyonisttir. Dolayısıyla para politikasına sıcak para girişi ve bütçeden destek ancak çok ileriki aşamalarda gelecek. Bu noktada gerçekten para politikası şu anda tek tabanca ve Türkiye'de enflasyonu baskılayacak olan da faizlerin çok daha yüksek seviyelere yükseltilmesi. üç yüz dört yüz puan da olabilir. Bence yapılan artışlardan çok para politikası konusunda rehberlik çok önemli. Yani siz diyebilirsiniz ki işte ben enflasyon belirli bir düzeye ininceye kadar sürekli olarak para politikasında faizleri sıkılaştıracağım. iki yüz iki yüz de gidebilirsiniz, üç yüz üç yüz de gidebilirsiniz. Burada F E D tartışmasında olduğu gibi her toplantıda yapacağınız faiz artışından çok kullanacağınız metodoloji, nereye varmak istediğiniz ve eğer enflasyonda beklentilerinizin tersine gelişmeler olursa nasıl tepki vereceğinizi piyasaya çok açık bir şekilde uzlaşmanız lazım. Bu yapılabilirse faiz arttırımları sürdükçe miktarının o kadar önemli olmadığı düşüncesindeyim.
E, Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan e, G yirmiye katılacaklar, Hindistan'a gidecekler.
Evet.
Oraya bakmamız lazım, takip etmek lazım. Ne çıkabiliyor orada?
Çok önemli, çok önemli. Batılı yatırımcıların ve batılı finans basınının Türkiye hakkında kanaatlerinin iyimsere dönmesi için bu toplantı çok önemli. Adeta Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan ilk defa olarak sahneye çıkıyorlar. Bütün sahne ışıkları onların üzerine. Burada eminim mesela Sayın Şimşek Janet Yellen'la görüşecek. Başka ikili toplantılar da yapılacak. Ama bence daha önemlisi Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan'ı izleyen herkesin Türkiye'nin artık Sayın Erdoğan'ın Vilnius dönüşü uçakta taahhüt ettiği gibi rasyonel politikalarla yöneleceğine inanması lazım. Daha şimdiden Sabah gazetesine göre o G yirmi toplantısından çok büyük umutlar doğdu. İşte Amerika ile ticaret hacmi yüz milyar dolara falan çıkacakmış. Çıkmaz demiyorum ama bunlar çabuk olacak şey değil. Ama Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan G yirmi esnasında yaptığı konuşmalarla bir Financial Times'da, bir Wall Street Journal'da, bir Washington Post'ta olumlu birkaç yoruma yol açarlarsa bunun Türkiye'yi çok yakından takip etmeyen sermaye çevreleri tarafından değeri çok büyük olur. Şöyle bir örnek vereyim. Berat Albayrak abim de kızmasın, kendisini ne kadar sevdiğimi çok iyi biliyorum. Ben maalesef kendisinin ilk A B D ziyareti ve Londra'da yatırımcılarla yaptığı telefon konuşmasından sonra katılımcıların birkaç tanesiyle konuşma şeyine mahkum edildim. Yani onlar bana bilgi verdiler. Çok kötü bir performansı vardı. Bunun da ötesinde çok itici, böyle aşırı gururlu, kibirli bir performansı vardı ve bence bütün bu performans da pek çok fon yöneticisinin Türkiye'ye çok daha yakından bakmasını engelledi. Ben Mehmet Şimşek'i tanıyorum. O eminim yatırımcılarla çok daha iyi bir diyalog kuracaktır. Gaye Erkan'ın da bir yatırım bankacısı olarak formasyonuna hiçbir şekilde söyleyecek sözüm yok. Ama merkez bankacılığı konusunda özellikle Türkiye'nin şartlarına mahsus merkez bankacılığı konusunda ne kadar bilgili, ne kadar yatırımcıları ve e, finans basınını e, etkileyebilecek bunu bilemiyorum. Ama dediğim gibi yani benim açımdan Batı parası açısından, Batı bankalarının Türkiye'ye verdiği kredilerin miktarı açısından G yirmi en az Körfez ziyareti kadar büyük önem arz ediyor.
Bir de tabii şöyle bir şey var, tabii onu da belirtmek lazım. Şu anda bu politika uygulanıyor ama yerel seçimler yaklaştığında tersi bir politikaya da geçebiliriz. Yine genişlemeci bir politikaya geçebiliriz. Ee, özellikle anket ve seçim yaklaştıkça. Onun da tabii bir tahribatı olabilir. Yani öyle bir risk de var henüz. Yani bunun böyle dokuz ay seçime kadar devam etme olasılığı çok yüksek değil sanki. Sonuçta bir seçim var.
Evet, orada o Erdoğan'ın bazı e, meşru olmayan opsiyonları var. Yani bir e, muhalefet H D P zannederim yine H D P oldular. İYİ Parti e, ve C H P, A K P ile kaza- rekabet edip kazanma şansları yüksek olan büyük ellerde ayrı ayrı aday çıkartırlarsa Erdoğan pek ekonomi politikalarını değiştirmek zorunda değil. İkincisi İmamoğlu. Üçüncü dava açıldı. E, siyasi yasak getirerek bertaraf edilebilir. Hatta bu yolla Ankara e, ve İzmir'e dokunmalarında fayda getirmez de Akdeniz kıyısında C H P'ye ait olan belediyeler de tasfiye edilip kayyum atanabilir. Bunların olmasını istemem tabii ki. Yapacağını da söylemiyorum Erdoğan'ın. Ama sırf seçim kazanma kaygısıyla Erdoğan'ın rasyonel ekonomik politikalardan döneceğini düşünmek o kadar da basit ve doğru bir çözüm değil. Hiç hoş olmasa da seçimleri kazanabilecek başka yolları var. Bence Erdoğan bu politikadan geri dönüp eski genişlemeci politikalara mı döneyim yoksa başka yollara mı deneyeyim sorusunun cevabını vermek için sonbaharı bekliyor. Bir, dışarıdan ne kadar para gelecek? İki, mesela A B ile bir yol alınabilecek mi? Üçüncüsü de muhalefet kendi kendini imhaya devam edecek mi? Ancak bu soruların cevabını bulduktan sonra hareket edecek. Bence en, yani şimdi bunları söylerken hakikaten kendimden nefret ediyorum. Belki biraz sonra gidip kendimi intihar ederim. Yani ben <laughs> hani ekonomi açısından, sokaktaki insanın çektiği geçim sıkıntısı ızdırabı açısından en önemlisi bu politikalara bütün maliyetlerine rağmen sahip çıkmak ve muhalefetin başka yollarla tasfiye edilmesi. İğrenç bir insanım ben ya.
<laughs> Amerika sizi bozdu.
Evet.
Evet, evet. Tamam. <chuckles> Yani dom- domuzlu bir şeyler yedim galiba yanlışlıkla.
Yapmayın bunu Atilla, yapmayın. Şimdi, bir, şimdi bu bölüm artık sonuna yaklaşıyor.
Evet, evet.
O yüzden sormayacağım ama bir bölümde de şirketleri konuşalım. Yani tüm bu hamlelerin, tüm bu yeni ekonomi politikanın şirketler üzerinde nasıl bir etki yarattığını da konuşalım. Buna not olarak düşerim. Çünkü hep bireysel, daha çok vatandaş üzerinde konuşuyoruz. Son olarak şunu sorayım. Sizin çok sevdiğiniz konulardan birisi konut. Şimdi konut satışları düşüyor. Bunu zaten görüyoruz. Krediler çok yükseldi. İstanbul'da yanlış hatırlamıyorsam artık yabancılara oturma izni verilmiyor. O durduruldu şu anda.
Evet.
E, orada öyle de bir adım attı ki onda konut piyasasına çok ciddi bir etkisi olacaktı. E, siz bu düşen konut satışlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi burada ilk önce bir bayram etkisi olduğunu hatırlamak lazım. Aslında e, aydan aya düşüşler o kadar keskin değil ama e, yabancıların ilgisinin azaldığı kesin ki onlar fiyat hassasiyeti çok az olan alıcılardır. Bu da bize fiyatların çok pahalı olduğunu gösteriyor. İkincisi artık yani ipotek kredisi bulmak, hani bankalar vermiyorlar açıkçası ki bunlar genelde yeni konut alımlarında kullanılır. Orada da ciddi bir daralma var. Bunu aylardır söylüyordum. Fiyatlar o hale geldi ki artık talep imhası başladı. Yani almak isteyenler dahi alamıyorlar. Bir de bunun üzerine İstanbul'da yabancılara konut alma izni verilmiyor herhalde. O şekilde anlıyorum ben kararnameyi. Bildiğim kadarıyla yabancıların en cazip bulduğu yerler Antalya, Alanya ve İstanbul. Dolayısıyla yabancılara konut satışını da kısmen engellemek, engellemiş olduk. Açıkçası konut piyasası hakkında iyimser bir şey söyleyemeyeceğim. Yani faizler herhalde artmaya devam edecek. Vatandaşın gelir düzeyinin, harcanabilir gelir düzeyinin bu vergilerle eve iyice yıpranacağını biliyoruz. Bence inşaat yapanlar da, yani inşaat yapanlar üç aylık finansmanla bu işi götüremez. bir iki yıllık ve hatta döviz finansmanıyla yeni projelere başlamaları lazım. Orada da e, global konjonktürden dolayı finansman elde etmek kolay değil. Yani hem e, talebin daraldığı hem de yeni arzın piyasaya pek çıkmadığı bir ortama giriyoruz. Ve bu noktada da pek hükümetin yapabileceği bir şey yok. Yani konut finansmanının rahatlatılması şu andaki kemer sıkma politikalarının aleyhine bir işaret olur ve çok olumsuz bir sonuç yaratır. Ben çok uzun zamandır konut fiyatlarının düşeceğini söylüyordum ve hep, hep yanıldım. En önemli sebeplerinden biri deprem oldu. Deprem aşırı bir konut fiyatı yarattı. Deprem bölgesinden kaçanlar. İkincisi, bütün Türkiye'de deprem hasarı hassasiyetinin yükseldiği için pek çok bina aslında fiili olarak kullanılmaz hale geldi. Yani bina stoğu daraldı. Bu da kiraları ve alım fiyatlarını yükseltti. En sonunda hep söylüyorum, yani Erdoğan yirmi yıldır seçime giriyor. İlk defa bu kadar para harcadı ve pek çok insanın cebine para girdi. Onlar da konuta yönelmeye başladılar. Şimdi artık bu dalgaların etkisini yitirdiğini, temel iki unsur olan faizler ve bireysel gelirlerin konut fiyatlarını belirlediği bir ortama giriyoruz ve bu ikisinde de gelişmeler konut fiyatlarının düşmesini destekleyecek yönde.
Her sektör olduğu gibi konut sektöründe önümüzdeki günlerde zorlanacağını söylemek lazım. Ee, sonuçta Türkiye ekonomisi bir bedel ödüyor. Türk halkı, değil mi? Bu bedeli ödüyoruz.
Evet, maalesef.
Her hem, hem sektör hem de insanlar, herkes ödüyor.
Söylemiştik.
Söylemiştik ama yapacak bir şey yok. Bir bölümde şunu konuşalım. Yine bak ileriki bir bölüm için bir söz vereyim. Muhalefet kazansaydı nasıl, bu aynı sürede neler yaşardık gibi bir sansasyonel ve spekülatif bir bölüm çekelim sizinle. Ee, neler fark?
Tek cümleyle söyleyeyim, kapatalım. Yani toplam acı aynı olurdu ama acıyı çekecek olanların isimleri ve adresleri değişirdi.
Çok güzel oldu. Bunu da kapatalım o zaman. Çok sağ olun Atilla Bey. Vakit ayırdınız. Amerika'ya selamlar.
Goodbye.
<laughs>
Goodbye, goodbye. <chuckles> I love I love Turkey. Goodbye. Ben Türkiye çok seviyor.
<laughs>
Ben sık sık gelecek.
Bekliyoruz, bekliyoruz Atilla Bey. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.